Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na ilişkin hazırlamış olduğumuz soru ve cevap videosunun birinci bölümünü paylaşacağım. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hangi tarihte kabul edilmiştir? A iki bin iki, B iki bin üç, C iki bin beş, D iki bin altı. Cevabımız B şıkkı iki bin üç yılında kabul edilmiştir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işverenler ile bir iş sözleşmesine dayanarak çalıştırılan işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamına ilişkin hak ve sorumluluklarını düzenlemektir ifadesi kanunun hangi hükmüyle ilgili, ilgilidir? A. Amaç, B. Kapsam, C. Dayanak, D. İstisnalar. Cevabımız A şıkkı amaç olacak arkadaşlar. Bu kanunun amacı diye bu tanım yer almakta. Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümlerine tabidir? A. Tarım işletmelerinde yapılan yapı işleri. B. Aile ekonomisi sınırları içinde kalan tarımla ilgili her çeşit yapı işleri. C. Rehabilite edilenler. D. Çıraklar. Cevabımız A şıkkı tarım işletmelerinde yapılan yapı işleri bu kanun hükümlerine tabidir. Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümlerine tabidir? A. Deniz ve hava taşıma işlerinde. B. Bir ailenin üyeleri ve üçüncü dereceye kadar üçüncü derece dahil hısımlar arasında dışarıdan başka biri katılmayarak evlerde ve el sanatlarının yapıldığı işlerde. C. Sporcular. D. Havacılığın bütün yer tesislerinde yürütülen işler. Cevabımız D şıkkı havacılığın bütün yer tesislerinde yürütülen işler dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümlerine tabidir. Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümlerine tabidir? A. beş yüz yedi sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu'nun ikinci maddesinin tarifine uygun üç kişinin çalıştığı iş yerlerinde. B. Halkın faydalanmasına açık veya iş yerinin eklentisi durumunda olan park ve bahçe işleri. C. elliden az işçi çalıştırılan elli dahil tarım ve orman işlerinin yapıldığı iş yerlerinde veya işletmelerinde. D. Aile ekonomisi sınırları içinde kalan tarımla ilgili her çeşit yapı işleri. Cevabımız B şıkkı halkın faydalanmasına açık veya iş yerinin eklentisi durumunda olan park ve bahçe işleri bu kanun hükümlerine tabidir.
Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümleri istisnalarındandır? A. Kıyılarda veya liman ve iskelelerde, gemilerde karaya ve karadan gemilere yapılan yükleme ve boşaltma işleri. B. Halkın faydalanmasına açık veya iş yerinin eklentisi durumunda olan park ve bahçe işleri. C. elliden az işçi çalıştırılan, elli dahil tarım ve orman işlerinin yapıldığı işyerlerinde veya işletmelerinde. D. Deniz İş Kanunu kapsamına girmeyen ve tarım işlerinden sayılmayan denizlerde çalışan su ürünleri üreticileri ile ilgili işler. Cevabımız C şıkkı. elliden az işçi çalıştırılan, elli dahil tarım ve orman işlerinin yapıldığı iş yerlerinde veya işletmelerinde çalışanlar istisnalardandır arkadaşlar, dahillerden değildir. Aşağıdakilerden hangisi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümleri istisnalarındandır? A. beş yüz yedi sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu'nun ikinci maddesinin tarifine uygun üç kişinin çalıştığı iş yerlerinde. B. Kıyılarda veya liman ve iskelelerde, gemilerde, karaya ve karadan gemilere yapılan yükleme ve boşaltma işleri. C. Tarım sanatları ile tarım aletleri, makine ve parçalarının yapıldığı atölye ve fabrikalarda görülen işler. D. Deniz İş Kanunu kapsamına girmeyen ve tarım işlerinden sayılmayan denizlerde çalışan su ürünleri üreticileriyle ilgili işler. A şıkkı beş yüz yedi sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu'nun ikinci maddesinin tarifine uygun üç kişinin çalıştığı iş yerleri istisnalardandır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işçi ile işveren arasında kurulan ilişkiye ne denir? A. İşveren, B. İş ilişkisi, C. İş yeri, D. İşveren vekili. Cevabımız B şıkkı iş ilişkisi olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre bir iş sözleşmesine dayanarak işçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişiye yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara ne denir? A. İşveren, B. İş ilişkisi, C. İş yeri, D. İşveren vekili. Cevabımız A şıkkı işveren olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan gerçek kişiye ne denir? A. İşveren, B. İş ilişkisi, C. İşçi, D. İşveren vekili.
Cevabımız C şıkkı işçi olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre yukarıda verilenlerden hangileri iş yeri olarak sayılmaktadır? bir. İş yerine bağlı çocuk emzirme alanı. iki. İş yerinin karşısındaki belediyeye ait yemekhane. üç. İş yerinin avlusu. A. bir ve iki, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Cevabımız C şıkkı bir ve üç olacak. Çocuk emzirme alanı ve avlu, bunlar iş yerine bağlı yerler. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işveren vekilinin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. İşveren adına ve hesabına işin veya görülen hizmetin bütününün denetim görevini yapan kimse. B. İşveren adına hareket eden ve işin, iş yerinin ve işletmenin yönetiminde görev alan kimseler. C. İşveren adına ve işletmede görev alan kimseler. D. İşçilere karşı işlemlerden sorumlu kimse. Cevabımız B şıkkı, işveren adına hareket eden ve işin, iş yerinin ve işletmenin yönetiminde görev alan kimselere işveren vekili denir olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre bir işverenden iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerinde veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereği ile teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerde iş alan ve bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran diğer işveren ile işe aldığı işveren arasında kurulan ilişki aşağıdakilerden hangisidir? A. İşveren işçi, B. İşveren işveren vekili, C. Asıl işveren alt işveren, D. İşveren vekili alt işveren. Cevabımız C şıkkı, asıl işveren alt işveren olacak. İlişkinin adı bu. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır? Asıl işveren, alt işverenin işçilerine karşı o iş yeriyle ilgili olarak bu kanundan, bu kanundan ifadesinin altı çizili, iş sözleşmesinden, iş sözleşmesinden ifadesinin altı çizili veya alt işverenin tarafı olduğu toplu iş sözleşmesinden, toplu iş sözleşmesinden ifadesinin altı çizili doğan yükümlülüklerinden işveren vekili, işveren vekilinin ifa-, ifadesinin altı çizili ile birlikte sorumludur. A. Bu kanundan, B. İş sözleşmesinden, C. Toplu iş sözleşmesinden, D. İşveren vekili. Cevabımız D. İşveren vekili yanlış bir ifadeydi. Alt işveren ile birlikte sorumludur olacak doğru ifademiz.
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ifadedir? A. Asıl işverenin işçilerinin alt işveren tarafından işe alınarak çalıştırılmaya devam ettirilmesi suretiyle hakları kısıtlanamaz. B. Daha önce o iş yerinde çalıştırılan kimse ile alt işveren ilişkisi kurulamaz. C. İşletmenin ve işin gereği ile teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işler dışında asıl iş bölünerek alt işverenlere verilemez. D. İşveren vekilliği sıfatı işçilere tanınan hak ve yükümlülükleri ortadan kaldırır. Cevabımız D şıkkı, kaldırır yanlış bir ifadeydi. Kaldırmaz olacak doğru ifademiz. İşveren vekilliği sıfatı işçilere tanınan hak ve yükümlülükleri ortadan kaldırmaz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamına giren nitelikte bir iş yerini kapatan işveren ne kadar süre içerisinde durumu bölge müdürlüğüne bildirmek zorundadır? A on gün, B on beş gün, C bir ay, D üç ay. Cevabımız C şıkkı, bir ay içinde bölge müdürlüğüne bildirmek zorundadır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Bölge müdürlüğünce tescili yapılan bu iş yerine ait belgeler gerektiğinde iş müfettişlerince incelenir. İnceleme sonucunda muvazaalı işlemin tespiti halinde bu tespite ilişkin gerekçeli müfettiş raporu işverenlere tebliğ edilir. Bu rapora karşı tebliğ tarihinden itibaren birinci boşluğumuz var. İş günü içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz üzerine görülecek olan dava basit yargılama usulüne göre ikinci boşluğumuz var. Ay içinde sonuçlandırılır. Mahkemece verilen kararın temyizi halinde Yargıtay, üçüncü boşluğumuz var. Ay içinde kesin olarak karar verir. A on beş dört altı, B otuz dört altı, C otuz üç altı, D on beş üç beş. Cevabımız B şıkkı, otuz iş günü, dört ay ve altı ay olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre şirketlerin tescil kayıtları ile ticaret sicili memurluklarının gönderdiği belgeler üzerinden yapılır. Bu belgeler ilgili ticaret sicili memurluğunca ne kadar süre içinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ilgili bölge müdürlüklerine gönderilir? A on gün, B on beş gün, C bir ay, D üç ay. Cevabımız C şıkkı, bir ay içinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ilgili bölge müdürlüklerine gönderilir.
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre eşit davranma ilkesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İş ilişkisinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, siyasi, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ve benzeri sebeplere dayalı ayrım yapılamaz. B. İşveren biyolojik veya işin niteliğine ilişkin sebepler zorunlu kılmadıkça bir işçiye iş sözleşmesinin yapılmasında, şartlarının oluşturulmasında, uygulanmasında ve sona ermesinde cinsiyet nedeniyle doğrudan veya dolaylı farklı işlem yapamaz. Gebelik nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırır. C. İşçinin cinsiyeti nedeniyle özel koruyucu hükümlerin uygulanması daha düşük bir ücretin uygulanmasını haklı kılmaz. D. Aynı veya eşit değerde bir iş için cinsiyet nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırılamaz. Cevabımız B şıkkı. B şıkkında gebelik nedeni sonradan eklendi arkadaşlar. Kararlaştırılır diye bir şey yok. Kararlaştırılamaz yine. B şıkkı yanlış bir ifade. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre iş ilişkisinde eşit değerde bir iş için cinsiyet nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırıldığında işçi kaç aya kadar ücreti tutarındaki uygun bir tazminattan başka yoksun bırakıldığı haklarını da talep edebilir? A bir, B iki, C üç, D dört. Cevabımız D şıkkı dört aya kadar ücreti tutarındaki uygun bir tazminattan olacak. dört ay cevap. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre devir halinde ilgili hükümlere göre devirden önce doğmuş olan ve devir tarihinde ödenmesi gereken borçlardan devreden ve devralan işveren birlikte sorumludurlar. Ancak bu yükümlülüklerden devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren ne kadar süre ile sınırlıdır? A. üç ay, B. altı ay, C. bir yıl, D. iki yıl. Cevabımız D şıkkı iki yıl ile sınırlıdır olacak. Soru cevap videosunun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteğiniz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorum da yapın. Videolarımızın devamlılığı ve e, ne şekilde işleneceği sizin yorumlarınızla alakalı arkadaşlar. Talep üzerine soru hazırlıyoruz yüzde doksan itibariyle. Yorumunuzu belirtirseniz ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz.